Estamos buscando las posibilidades y estamos también buscando para Bakic, pero eh, también si Bakic se queda con nosotros no va a ser ningún problema porque necesita buen trabajo, necesita trabajar con el grupo, ha estado un mes sin trabajar, eh, por unas cosas burocráticas no, no, no lo hemos podido registrar antes. Si lo hubiéramos hecho diez días antes, él tendría equipos eh, muy interesantes eh, en, en los países balcanes. Eh, muchos equipos estaban interesados en cederlo, pero eh, digo, por problemas burocráticos no lo hemos podido hacer antes. Ahora está aquí, no pasa nada. Si se queda con nosotros, eh, va seguramente con los entrenamientos, con los partidos amistosos, también con los partidos con su veintiuno, va a ir mejorando. Pero es una investición de futuro, es un jugador que, que el club no ha costado nada, es un jugador de la sub veintiuno de Montenegro, el mejor jugador, dos mil tres, o sea, el, el, riesgo, el riesgo es muy pequeño para lo que podemos uh, obtener de él.
Öncelikle Koita'dan başlayalım. Koita ile alakalı olarak sizin de yine bahsettiğimiz, biz de ona bir takım bulmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla işlemleri sürüyor sürümlü arayışlar. Şu an görüş görüşmeler devam ediyor. Yine Bakic konusunda da görüşmelerimiz bütün hızıyla sürüyor ama eğer Bakic kalacak olursa bizim için herhangi bir sorun olmayacak zaten. Kendisi gelecek adına yaptığımız bir yatırım kulüp adına. Çünkü bir, bir, bir aylık bir süreçtir idman yapamamıştı o da. Birçok bürokratik problemden dolayı aramıza katamamıştık. Belki bir on gün önce aramıza katabilmiş olsaydık, bu bürokratik problemler çıkmamış olsaydı eğer, Balkan ülkelerinde özellikle onunla ilgilenen çok önemli, çok değerli takımlar da vardı. Oralarda kiralık oynama fırsatı da bulacak transferi gerçekleşmezse. üç aylık bir süreç boyunca bizimle beraber olacak. Antrenmanlarda onu değerlendireceğiz. Burada kendi aramızda oynadığımız maçlarda, hazırlık maçlarında değerlendireceğiz yine kendisini. U yirmi birin oynadığı maçlarda yine değerlendireceğiz. Gelecek adına yaptığımız bir yatırım zaten Bakic. Çünkü kulübe maliyeti neredeyse olmayan bir transfer. Riski, transfer riski çok düşük olan bir risk değerlendirebiliriz. Böyle bir transfer olarak görebiliriz. Kendisini gelecek adına da önemli bir yatırım olarak görüyoruz.